Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu şirin kedi patilerini öreceğiz. Ben bunu kitap ayracı olarak değerlendirdim ve çok da kullanışlı oldu. Yine aynı renkleri tercih ettim. Kahverengi ve krem rengi, daha doğrusu süt kahverengi. İki kullanacağımız ipin de kalınlık oranının aynı olması yeterli. Marka fark etmiyor. Hepsiyle örebilirsiniz. İlk önce patimize sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkayı orta parmağımıza dolayarak ilmek alıyoruz ve burada 3 tane zincir çekiyoruz ilk önce. Tığ üstü alıyoruz. Tığ üstü alarak 16 adet ikili trabzan yapacağız. Zincirimizi saymayacağız. Zincirle birlikte 17 olacak. 2 tığ üstü alıyorum. Bu ilmeğe, aynı ilmeğe üçlü trabzan yapıyoruz. 4 tane üçlü trabzan yaptık. Şimdi tekrar bir tığ üstü alıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yine bir tığ üstü alıyorum. Aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yine bir tığ üstü alıyorum. Aynı ilmeğe batıyorum ve bu sefer görmüş olduğunuz 3 ilmeği birden alıyoruz. Yani yarım trabzan yapıyoruz. Şimdi buraya bir sonraki ilmeğe batıp normal sık iğne yapıyoruz. Şimdi bu bir yarım ayımız oldu. Şimdi bir tane farklı yapacağız. Bir sonrakini yine bunun birebir aynısını yapmış olacağız. Şimdi bir tığ üstü alıyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Hemen bu şekilde üçünü bir. Bir tığ üstü alıyorum. Bir tane batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2, bir tığ üstü alıyorum. Aynı yere değil bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan. 2 tığ üstü alıyorum. İkilinin yanına batıyorum. 1, 2 ve 3. Yani bir tane ikili, bir tane üçlü trabzan yan yana. Şimdi iki tığ üstü alıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Şimdi 1, 2 ve 3. Tek tığ üstü alıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Yani bu şekilde daireyi yarım daireyi kapatmış oluyoruz bir nevi. Bir tığ üstü alıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir tığ üstü alıyorum. Yine aynı yere batıyorum ve yarım trabzan yapıyorum. Şimdi bir sonrakine batıp sık iğne yapıyorum. Ve bu yarım dairem kapanmış oluyor.
Diğerinden farklı yaptık. Yani iki tane üçlü trabzan eksiltmiş oluyoruz. Şimdi yine ilk yaptığımızın birebir aynısını yapacağız. Bir tığ üstü aldım. Hemen bir sonrakine batıyorum ve üçünü bir anda aldım. Tığ üstü alıyorum. Aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstü, yine aynı yere batıyorum. İkili trabzan. İki tığ üstü alıyorum. Bir sonrakine batıyorum ve buraya iki tane üçlü trabzan yapacağım. İki tığ üstü yine. 2 1, ikisi 1 ve ikisi 1. Şimdi yine yan ilmeğe hemen bir sonrakine iki tane yine üçlü trabzan yapacağım. Şimdi bu ilmeğe bir tığ üstü alıyorum, batıyorum, ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu görmüş olduğunuz dış çerçeveyi beyaz çerçeveye yapacağız. Bunu hemen ipi kestiğimiz yerden sıkıştırarak hemen şu ilmek kaydırma yapmış olduğumuz şuradaki ilmeğe batıp ve daha sonra ben hemen bu iki ipi üzerine alıyorum. Şöyle bunları sıkılaştırmış oluyoruz. Şimdi tekrar yürütelim. 1, 2. Şimdi bu örmüş olduklarımızın tamamının 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tanesinin üzerine çift batacağız. Tek 3 tane tek yaptık. Şimdi çift batıyoruz. Çift batışlarımız hem bir sonraki parmaklar için hem de bu üzerinde eğer tek gidersek toplanma olacaktır. Onu engellemek için çift batıyoruz ve ben ipi daha fazla yürütmüyorum. Yeterli. 5 tane 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 çift yaptık. Yine 1, 2. Şimdi burada 1, 2 ve 3. Üçünü birlikte alacağız. 1 aldık, bekletiyoruz. 2 aldık, bekletiyoruz. 3 aldık, bekletiyoruz. Tığımızın üzerine 4 tane ilmek oluyor ve hepsini birlikte topluyoruz.
Şimdi buraya 1, 2, 3, 4 ve 5 ve 6 tane çift yapacağız. Burası diğerlerinden farklı ördüğümüz bölme. Parmaklarının üzerine gelecek bölme burası. Buraya 6 tane çift yapıyoruz. Ve 6.'yı yapıyorum. Şimdi karşıda yaptığımızın aynısını 1 battım, 2 battım ve 3. Yine 4 ilmek üzerindeyken hepsini bir alıyorum. Şimdi buraya tek batıyorum. Daha sonrasında 1, 2, 3, 4, 5. Buraya da bir tane daha yapıyoruz. Pardon, yanlış saydım. Şimdi bu üst 5 tane çift yapıyoruz. Buraya 2 tane tek yaptım. 1, 2. Çifti artık biliyoruz. Aynı yere 2 kere batmak. Artırma yani normalde. Ama burada artırma olarak değil, volanlanmayı engellemek için çift batıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi buraya 1, 2 tane yapıyoruz. Ama bir önceki yerde ilk başladığımız yer olduğu için bu şekilde toplu almadığımız için burayı da böyle 1, 2 örüp alıp hemen bir sonraki ilmeğe ilmek kaydırmayla geçiş yapıyoruz ve burayı ipimizi kesip kapatıyoruz. Evet, patimizin ana hattı belirlendi. Şimdi parmak bölümünü öreceğiz. Parmak bölümü de oldukça kolay. Farklı ördüğümüz kısımda örüyoruz. Şu üçlü bir, daha doğrusu 4 ilmeği bir arada almış olduğumuz kısmından 1 ve 2. İkinciye batıyoruz. Oradan ilmeğimizi alıp 1, 2 ve 3. 3 tane zincir çekiyoruz. Daha sonra tığ üstü alıyoruz. Batıyoruz. İpi de doladık bu arada. İkili bir trabzan yapıyoruz. Bir tığ üstü alıyoruz. Tekrar aynı yere ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi hemen yanındaki ilmeğe tığ üstü alıp aynı ilmeğe batıp ikili 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Toplam 6 tane zincirimizle birlikte burada 6 tane ikili trabzanımız olmuş olacak.
Şimdi ipimizi yürütmemiz yeterli. Herhangi bir zincir çekimi yapmadan sadece şimdi üst kısmını da beyazla öreceğiz. Buraya şu tırnağa başladığımız en son ilmeğe batarak yine bir ilmek oluşturuyoruz. Sık iğne yapıyoruz buraya. Tabii bu ipi alıp yürütmek daha sağlıklı oluyor kopmaması açısından. Sonra ilk yapmış olduğumuz bu zincirin üzerine ilmekleri batarak sık iğne örerek devam ediyoruz. Buraya tek batıyoruz. Şöyle şu kısma batıp tekrar bir sık iğne yapıyoruz. Şu en tepeye çift batıyoruz. İpi fazla yürütmeyebilirsiniz, tercihiniz. Ben yürütmeyi tercih ettim. Yine iki tane batıyoruz. Şimdi buraya bir tane sık iğne yapıp şimdi artık daha ipleri yürütmeye gerek yok. Şimdi şuraya da bir sık iğne yapıyorum. Bu görmüş olduğunuz boşluktaki sık iğneye şöyle tığ üstü alıyoruz. Yine bir aşağıda battığımız, bıraktığımız daha doğrusu ilmeklerimiz vardı. Bir, birinden girip üçüncüsünden çıkıyoruz. Tığ üstünü böyle alıp 1, 2 şeklinde yapıp bir sonrakinden devam ediyoruz. Şimdi bu tepeye iki tane batıyoruz. Söylediğim gibi bunlar artırma değil, sadece volanlanmasını engellemek için gördüğünüz gibi böyle bir ilk önce bu ilmeği, ipi arka tarafa alıyoruz. Şu şekilde geçiriyoruz. Hem sağlamlaşmış oluyor. Şimdi şu ortadaki baz alarak tam şu ortaya batıyorum ve zincire başlıyorum. Ortalama 85-90, yani o aralarda, daha doğrusu 85-95 arası daha da iyi olabilir. 1, 2, 3 zincir çekmeye başlıyoruz.
88, 89, 90, 91 tane çekiyorum ve şimdi 10 tanesini, yaklaşık 10 tanesini çift batıyorum. İkinci ilmekten başlıyorum. 1, 2, şimdi 10 tanesine çift batıyoruz. Çift battıkça zaten kendisi dönecek. Bu şekilde ördükten sonra çift kısmını şimdi teke dönüş yapıyoruz. Bundan sonra sonuna kadar tamamını her ilmeğe bir tane olacak şekilde örüyoruz. Şöyle göstereyim size. Zaten şu ucunu tutup çevirdiğinizde orası bu şekilde olmuş oluyor ve bunu yapmamızın amacı kitabın arasından çıkmaması. Yani iki tarafından kalmış olacak kitaba. Bu şekilde sonuna kadar zincirimizi örüyoruz ve burayı kalınlaştırıyoruz. En sonunu da yapalım. Buraya batıyorum. Şu ipler çıkıyor. Şimdi onları yürüteceğiz. Şu kısmı batıp arkada ipleri de birlikte örüyorum ve ilmek kaydırmayla bunu bitiriyorum. Şimdi patimiz bitmiş oldu. Gördüğünüz gibi bu kısmı elimizle ütülüyoruz. Tek sık iğne yaptığımız bölümü bu şekilde ütülüyoruz ve bu düzleşiyor. Sadece şu uç kısmının bu şekilde kurtçuk olması bizim için yeterli zaten. Bu şekilde. Bu ipleri hepsini örerek içinde zaten yürütmüştüm. Şimdi şunlardan bir tanesini şöyle göstereyim. Öncelikle iğnemizi geçirelim. Çünkü ipimiz burada kısa bıraktığımız için şöyle geçiriyorum. Daha sonrasında ipimizin bir tanesini, şimdi ikisini bir